Ne yapılmalı? Uzmanı, uzmanıyla konuşacağız. Konuğumuz Umut Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan ve Rektör Yardımcısı Vefik ARICA. Sayın ARICA, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Tuğba Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, şimdi öncelikle bu Strep A nedir?
Öncelikle tabii Strep A bir bakteridir, virüs değildir. Bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Evet, Türkiye ve dünya gerçekten virüslerden çok çekti ama şu an bakterilerden çekmeye başlıyor. Tabii bakteri olması bizim açımızdan niye önemli?
Evet.
Bakterinin tedavisi belli, ilacı verdiğinizde birkaç gün içinde hemen toparlıyor. Burada erken teşhis ve erken tedaviye başlamak çok çok önemli ama virüste teşhisi koyuyorduk ama herhangi bir tedavisi olmadığı için çok da yapacağımız bir şey yok idi. Bu, bu nedenle özellikle az öncesinde belirttiğiniz gibi İngiltere başta olmak üzere Kanada, diğer Avrupa ülkeleri ve ülkemizde de ölümler gerçekleşmeye, özellikle çocukluk yaşında ölümler oldu.
Evet.
Biz zaten bunu pandemiden, yani iki bin yirmiden önce iki bin on sekizde İngiltere'de bir kızıl salgını olmuştu. Kızıl da biliyorsunuz yine Strep A bakterisinin yapmış olduğu bir e, hastalık. iki bin on sekizde bu salgını bekledik.
Evet.
iki bin yirmi yılında bekliyorduk bu salgını ama Covid on dokuz pandemisinin